Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir yer keşfediyoruz. Burası Boru Hattı Kulesi. Haritada hemen gösteriyorum. Şöyle tam şurası. Buraya gideceğiz. Burası biraz daha silah odaklı loot yeri. Mutlaka keşfetmeniz gereken bir yer. Üst üste tam on kere burayı lootladım ve çıkan sonuçlar çok hoşuma gitti. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz hemen haritanın orasına gidelim ve bakalım arka arkaya neler çıkmış birlikte görelim. Evet, buraya geldikten sonra arkadaşlar buradan yukarı çıkıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Buraya geliyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Buranın sonunda her zaman olmasa da bazen bir weapon case oluyor. Daha sonra yanımıza halat makarası getiriyoruz. Buraya çıkalım. Bu halat makarasını buraya kuralım. Altta burç var, ona dikkat etmemiz lazım. Şurada.
Bastion, there by the tower.
Evet, buraya çıkıyoruz. Burada bir tane silah case'imiz olması lazım normalde. Evet. Yukarıda bir tane var.
There.
Hemen açalım. Bir tane örs verdi. Aşağıya bakıyoruz. Aşağıda bakalım, burada da lootlanacak birkaç bir şey olması lazım. Evet, buraya geliyoruz. Burayı da açalım. Bir tane adrenalin, antiseptik ve bandajı verdi. Yukarı çıkıyoruz. Bakalım silah case'imiz var mı? Evet, bu sefer var. Hemen önce bunu alalım. Örs bir verdi. Evet. Yukarı çıkalım. Burada silah case'imiz yok yukarıda. Aşağıya bakalım. Evet, aşağıda mermi çantamız var. Lazım olan mermileriniz varsa alın. Sonuçta metal kullanıyor hepsi. Adrenalin, bandaj. Bakalım başka burada ne var? Burada bir tane bomba çantamız var. Bu da güzel. Evet, buraya geldik. Ve yine bir halat atalım. Şöyle en tepeye. Ruletta çıktı. Aşağı inelim.
Bakalım başka var mı şurada? Evet, burada bir tane de bomba çantamız var. Evet, avcı taslağı çıktı arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Herkes avcı arıyordu zaten. Buradan çıkardık avcıyı. Burç da yok. Evet, silah case'imiz var. Hemen açalım. Umarım yukarıda bir tane vardır. Burletta verdi. Orta silah parçaları verdi. Şuraya attık. Bir tane de yukarıda var. Buradan çıkılmıyor bu arada. Şuradan çıkmamız lazım. Evet, Torrente. Çok güzel. Torrente'yi de aldık. Bakalım burada başka aşağıda da olması lazım bir şeyler. Burada var. Her yerine didik didik etmemiz lazım. Burada var mı? Burada bir şey yok. Yukarı çıkalım. Normal şartlarda burada da bir şeyler olması lazım. Ama aşağıda iki tane weapon case olduğu için. Aha, burada da var, evet, süper. Evet, bir taslak da buradan çıkarttık. Ağır silah parçaları taslağı. Onu da hemen bu aşağıya atalım. Bakalım silah case'imiz var mı aşağıda? Yok. Sorun değil. Yukarı çıkalım. Aşağıda bir tane mermi case'imiz var.
Evet, burada bir tane silah case'imiz var. Arpeggio verdi. Bakalım aşağıda yok. Sol tarafa bakalım. Sol tarafta da bir şey yok. Evet, yeni bir turdayız. Bakalım, evet, silah case'imiz var burada yine. Açıyoruz hemen. Örs bir verdi. Yukarı çıkalım. Yanlış attık. Bazen yukarıdan olmuyor. Şu aşağıdan daha rahat oluyor. Bug'a giriyor. Çünkü buraya atalım. Evet, buraya geldik. Yine burada bir mermi çantamız var. En sevdiğim şey mermi. Evet, bomba çantamız var. Trailblazer yol açanımız var. Evet, bir tane de silah case'imiz burada. Kartal verdi. Güzel para ediyor. Bakalım aşağıda ne var? Aşağıda bir şey yok. Dilerseniz buraya geldikten sonra şuranın altına da bakabilirsiniz. Buranın altında da bir tane silah case oluyor. Evet, yeni bir turdayız. Buraya geldik yine. Bakalım silah kutumuz var mı? Yok. En tepeye attık bu sefer. Burada silah kutumuz yok. Aşağıda mermi kutumuz var. En sevdiğimiz şey. Burada silah kutumuz. Tekrardan açıyoruz. Toro. Sevmediğimiz silah. Şu aşağıya geçelim.
Devam edelim. Başka da burada başka bir şey yok diye biliyorum. Evet. Evet, yeni turda evet yine yok. Silah case'imiz şurada. Yukarıya bir zipline atalım. Mermi kutumuz var. Burada silah case'imiz var. Bakalım ne verecek. Evet, vaşak verdi. Çok güzel. Vaşağımız da çıkmış oldu böylelikle. Adrenalin giderken ya lazım olur. Aşağıya bakalım. Aşağıda bir şey yok. Evet, yine buraya geldik. Silah kutumuzu açalım. R P G verdi. R P G'yi istemiyoruz. Yukarı çıkalım tekrardan. Yukarıda bir şey yok. Aşağıya bakalım. Mermi. Evet, buradaymış. Çantamız. Hadi bakalım. Kaçak verdi. Burada bir çantamız daha var. Evet, yine geldik buraya. Silah case'imiz yok burada.
Halatımızı attık. Bakalım. Evet, yani tepede bir tane silah case'imiz var. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Arpeggio çıktı bu sefer de. Aşağıda da mermi çantamız var. O da güzel. Burada bir şey yok. Bakalım şurada ne var? Medik çantamız var. Burayı lootlamakta her zaman fayda var. Bir bora daha çıktı. Şaka gibi. Bonus olarak bir kez daha lootluyorum burayı. Evet, bonus olarak son kez giriyorum buraya.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.